Piçe bak! Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Yine düştük şu Amiens'in sokaklarına var ya. Ay arkadaş, şurada bir yerde mayın var yalnız. Bak. Ha. Gözünüzün önünde mayın var yani, biriniz de görmüyor mu? Evet, bir tane daha varmış. Ben kendim görmemişim. O bana sıkmasın lan.
A flame trooper kit is available near your
Lan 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 lan, siktir git lan. Allah'ıma. Aa. Oğlum gidiyordum lan. Adam üstüme rushladı bir anda. Ne yaptın? Tankın etrafında dolanıp geri gitti o. Bekle dur, ben oraya bir geliyorum. Yardıma geliyorum. Bekle, geldim geldim. Bak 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 bak. Girdin mi? Baba Zingo. Baba Zingo daldı, Baba Zingo. Baba Zingo daldı. Baba Zingo'yu vurdular. Ben buradan gidiyorum ya. Var ya, ona takılsam gidiyormuşum az önce. Allah'tan tam oraya takılmamışım. Hümü yapın, bir yerleri işaretleyin. Mayın var mı bir görelim ya. Önümüzü göremiyoruz. Bak. Ha, mayın değilmiş lan o. Ama adam var. Adam var ve ben göremiyorum şu an. Tam şurada. Şurada bir yerde. Buna koyduklarıma ninjacılık oynuyorlar benimle.
Half of our forces remain.
Dur dur, ben buraya yararsam. Çok güzel arkalarsam ben onları. Tabi yerde mayın olmaması dileğiyle. Aynen, gelin biz buraya gidiyoruz. Gelin gelin gelin. Gel abi, gel abi. Gitti o tank, gitti o tank. Gir bölgeye. Girin alın o bölgeye. Girin alın. Girin alın bölgeye. Hadi lan oradan. Kaçtı ya. Götüm kadar canıyla kaçtı. Hah.
Orada bak orada. Bak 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 bak. Bak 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 bak. A'yı da alamadılar ya. Ben bir tamir olayım. Bir alev yak orayı yak. Her yeri yak. Yık orayı yık. Ağızlarına ağızlarına vur. Ulan B'yi de alamadınız. A'yı da alamadınız. Ne basiretsiz bir takımsınız siz ya. Ulan adamı da öldüremedim. Şuraya bir yere kaçtı o bak. Oo. Aman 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 aman. Aman aman aman. Ben gidiyorum buradan.
Taken objective butter.
Bu aradan ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Buradan geliyorum. Amına koydum. Amına soktum. Hayır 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 hayır. Hayır hayır çekil çekil geri zekalı. Çekil. Embesil. Git vur onu. Git vur onu git. Hadi git vur. Öküz yüzünden patlayacaktım ya. Tamam yeter ya. Yeter, bunu da tamir edene kadar maç bitiyor amına koyayım ya. Al ben de seni bloklayayım mı yavşak? Ha? Çık hadi çık geri çık. Güzel miymiş lan? Hoşuna gitti mi bloklamak? Benim canım iyi, benim canım iyi. Amını sikeyim ora. Ora çok kötü durumda. Ora çok kötü durumda. Ora çok kötü durumda. Ora çok kötü durumda. Amına koydular tankın. Amına koyayım ya.
Fifty of our soldiers remain.
Ulan Povarik. Ne güzel operasyon düzenledik. Gerçi alıyorlar bizimkiler bölgeye. Dur. Dur alsınlar, ben bir daha deneyeceğim ha. Ben yardım ha. Ben yardım oraya. Ben olmasam bok alırdınız.
Hı, aldılar bölgeyi hadi.
We have taken the sector.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Clear the sector from enemy presence.
Hadi tank ver bana, tank ver. Tamurun.
We have secured the sector.
Şuna bak. Hadi vurun şunları, vurun. Ya nasıl aldınız ikisini de hemen bir anda? Hay sizin ben amınıza koyayım. Yürü o zaman. Mecbur bununla oynayacağız. Gireceğe gireceğe bir operasyon düzenleyelim. Lan ne yapıyorsun? Ya ben bana sokayım. Dört tane adamsınız burada. Dört tane adamsınız var ya. Adam bana sıkarken geri çekildim vurun diye şunu. Embesil ne salak bir takım ya. Ne embesil bir salak takım bu ya. Bak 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 bak. Oğlum hayvan gibi silahının namlusu görünüyor lan.
Fifty of our soldiers remain.
Al amına sok. Şansa bak. Şansa bak. Kaldır beni. Gel gel. Gel seni bekliyorum gel. Gerçi sen oradan giremezsin ki lan. Ben bunları boşa attım. Ha amına sokayım ölüyordum. Allahu Ekber yapacağım. Furkan. Ulan Furkan. Ulan Furkan. Ulan Furkan.
Twenty of our soldiers remain.
Öldü bu da mangada. Yaşayan yok ki. Yaşayan adam yok. Herkes ölüyor. Bir edin onları ya. Şöyle bir bomba atsanıza. Çok mu zor? yüz yirmi beş vurdum. Ne oldu lan oraya? Nasıl tutmuşlar? Nasıl tutmuşlar? Oraya dalacağım da ben.
Taken objective butter.
Çok fena tutuyorlar ya. Ne oldu lan? Buraya geldin.
Taken objective butter.
Çekil çekil. Adam ağzımıza bomba attı. Öküz gibi bakıyorsun ya.
Demin tankını bana versenize. Ağır tank oynayacağım bir de. Ağır tank oynayacağım var ya inadına. Oynayamam, alamadım. Alamadım. Benden önce davrandılar. Benden önce davrandılar. Patlat orayı. Aslanım benim. Çok güzel patlattın. Helal olsun. Senin de şahına kurban. Tamam, oraya atma. Oraya atmana gerek yok. O kadar da değil. Bak ne yapacaksınız biliyor musunuz? Allahu Ekber diyerek. Amına koyduklarım, kaç tane bomba atıyorsunuz? otuz bir yirmi üç Faruk öldürdü beni. otuz bir yirmi üç Faruk. Bir tane medik yok ya. Bir tane medik yok Allah rızası için yani. Sikeceğim bu binayı da, bu binada da bitmiyor amına koyduklarım ya. Ha? Lan üç kişi dört kişi öldürdüm, gidin. Altta da adam varmış lan. Ulan onlar bizim adam değil miydi? Ben alttakileri de bizim adamlar sandım ya. Bak o da öldü. Tanklı senden bir spam olacağım. Abi bir yardım edin, bir şey yap. Gözünüzü seveyim ya. Bir yardım edin ya. E, mermim bitti. Bir yardım edin, bir yardım edin, bir şey yapın. Samanıza koyayım sizin gibi takım. altmışa bir oynuyor. Ne oynuyor? Allah bilir ne oynuyor orada. Şey oynuyor. Mortar ne almıştır? Ha. Mortar kamyonu almıştır. Ben C'ye gidiyorum ya. C'yi valla belledim ben. Hasım belledim kendimi oraya.
We have taken objective Apples.
Adam var bak.
Çok kötü ya. Gram zevk aldırmıyor. Çok kötü. Acayip kötü. Amınıza koyayım ben sizin gibi takım. Oynayacağınız oyunu da sikeyim. Sizi de sikeyim.
We have taken objective butter.
Hepinizin amına koyayım. Şimdi bunlar da hepsi de C'de spamdı olup duruyorlar. Adamlar bizim bölgeye kadar girmiş. Asiktir bana döndü lan. Ulan ben görmemiştir diye bıçaklayacaktım onu. Bana bakıyor mu? Ha bana bakmıyor lan. Aslında ben onu ya amına koyayım. Aş. Dur ölme dur. Ölme dur. Bana soktuklarım. Her yere pusmuşlar. Her yere pusup bir şey yapmışlar. Çekil ya. Çekil. Orospu. Ya geber amına koyayım. C dört mü attın sen oraya? Ne attın? Amına soktum. Nasıl biliyorsun benim burada olduğumu? Ha?
We are losing objective apples.
Müneccim mi indi? Nereden biliyorsun burada olduğumu? Ya burada nasıl gaz yiyor biliyorum ben ya? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl geliyorlar? Nasıl medik var her? Bizde sıfır medik ya. Bir bizim şu adam var. Whoopi. Başka medik yok takımda. Acımızdan ölüyoruz takımda. Bak onu vur onu. Adam kendi intihar saldırısı yaptı bana ya.
We have taken objective apples.
Nasıl yeneceksin ki? Nasıl yeneceksin yani? Geldi üstüme intihar saldırısı yaptı adam.
Bu ne lan?
Half of our forces remain.
Oğlum ben taarruz oynuyordum. Bu nereden çıktı? Ya benim silahımı kim aldı amına koyayım ben onu? Ha amına koyayım var ya. Külliyen zararsınız yemin ediyorum takım. Bu ne? Bu da mı sniper? Amına sokayım patlıyor her yer bir şey oluyor. Külliyen zarar ya takım.
We have lost objective Apples.
Lan ne oluyor? Her yer patlıyor. Gir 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 şuraya gir. Gir. Şurada bak tankın arkasında o. Ha. Ya sikerim ben çıkıyorum ya. Kafasına vurmadım mı ben onun ya? Yeter bu kadar oyun.